Airdrop evrenine hoş geldiniz arkadaşlar. BİTMART borsasının düzenlemiş olduğu iki tane airdropla sizlerleyim. Toplamda bu airdrop'un da 1000 dolar dağıtıyorlar. Burada da 1500 dolar dağıtıyorlar. Hemen ben size bunları detaylarıyla birlikte anlatırken siz de kanala abone olup videoya like atabilirsiniz. Arkadaşlar hemen ilk önce geçmeden önce BİTMART borsasına üye olmanız gerekiyor ve KYC'yi doğrulamanız gerekiyor. Aşağıya BİTMART borsası komisyon indirimli referans linkini bıraktım. Oradan kayıt olup daha sonra buraya geliyorsunuz. Şuradan doğrulamaya geldiniz. Buradan ikisini birden doğruladınız, zaten çok kısa sürüyor. Bunu yaptıktan sonra hemen etkinliklerimize geçelim. İlkine geldik. Diyor ki buradan tweet'i beğen diyor, retweetle diyor, 3 arkadaşını etiketle diyor, bir de yukarıdaki hesapları takip et diyor. Bitmart Exchange'i takip ettin. Daha sonra buradan Top Fantasy'yi takip ettin. İkisini birden takip ettikten sonra bir de şu YouTube sayfasına gitmen gerekiyor. Daha sonra şu formu doldurun demiş. YouTube sayfasına gittiğiniz varsayıyorum ben bu etkinliği zaten yapmıştım. İlk başta bize sorduğu şey Bitmart OID numarası. Onu nasıl alacağız? Hemen bakalım. Geldim buraya, Bitmart ID'ni şuradan kopyaladın. Daha sonra buraya yapıştırdın. Daha sonra Twitter handle'ını istiyor. Twitter kullanıcı adını istiyor. O da şurada @'le yazan şeyi buraya yapıştırdın. Daha sonra diyor ki YouTube'da bizi beğendi, YouTube sayfamızı takip ettin, videoyu beğendin, yorum attın. O yorum kısmını print screen yani ekran görüntüsü alıp buraya yüklüyorsun. Yükle diyor. Onu da yükledikten sonra gönder diyorsun. Şu şekilde bu etkinliğe katıldın diyor. Şuradan tıkladın. YouTube sayfasına gittin. Anlamayanlar için söylüyorum. YouTube sayfasına gittin. YouTube'u takip ettin. Direkt zaten önüne bir video açılıyor. O videoyu beğendin. Yorum bıraktın. Yorum gözükecek bir şekilde, attığın yorum gözükecek bir şekilde ekran görüntüsü alıp oraya yüklüyorsun. Daha sonra göndere tıklıyorsun. Hemen ikincisine geçelim. Burada arkadaşlar diyor ki takip et diyor. Bitmart Exchange'i retweet de diyor bu tweet'i. 3 arkadaşını etiketle diyor. Sen bir de beğen, beğen yazmamış ama sen yine de beğen. Daha sonra şu formu doldur diyor. Hemen forma gidelim şuradan. Forma geldik arkadaşlar. Benim şu an 0 girişim gözüküyor. Ben ama hepsini girişini yapmıştım. Hemen onu düzeltelim. 8 giriş gözüktü şimdi. Diyor ki Bitmart CID number'ını yine şuradan alıyorsun. Oraya yapıştırıyorsun. Bir girişini oldu. Bitmart Exchange'de zaten takip ettin az önce, tiklendi. Retweetledin, tiklendi. Bitmart Discord'una katıldın, tikledin. Bitmart Telegram'ına katıldın, tikledin. Facebook'u takip ettin, tikledin. Instagram'ı takip ettin, tikledin. Bitmart'ın YouTube kanalını takip ettin, tikledin. Eğer referansın varsa buradan referans linkini arkadaşlarınla paylaşabilirsin. Bunun 33 saati kalmış. Ben bu videoyu attığımda yaklaşık bir 14-15 saati falan kalacak. Hani hızlı hızlı katılın o yüzden arkadaşlar. Zaten Neydi o? KYC yapmak çok kısa sürüyor. Haberiniz olsun, çok basit bir işlem. Telefonla yaparsanız hatta daha da kısa sürüyor. Hemen çat çat yapıp bitiriyorsunuz. Bu etkinlikleri kaçırmayın arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi 50 kişiye 1000 dolar dağıtacaklar. Kişi başı 20 dolar kazanabilecek. Bu etkinliğin de detayları şu şekilde. 30 kişiye Twitter'dan 10 kişi 10 dolar kazanacak. Mesela Twitter'dan beğendin, retweetledin, 3 arkadaşını etiketledin ya. 30 kişi seçecekler işlerinden, onlara 10 dolar verecekler. Sonra bu Gleam'i yapanlardan 100 kişi seçecekler, onlara 10'ar dolar verecekler, 1300 dolar. 10 kişi de Discord'dan seçecekler, onlara da kişi başı 20 dolar verecekler. Toplamda 1500 dolar dağıtacaklar yani. Haberiniz olsun. Bol kazançlar arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olup <laughs> ne dedim lan ben? Videoyu beğendiyseniz kanala abone olup videoya like atabilirsiniz ve emin olabilirsiniz ki bu kanalda bu videolardan daha çok olacak.